10.000 dolarlık yarışmalar var. Bütün ayrıntılar bu videoda. Işık hızında en özel airdrop kripto projelerini yayınlayan Tanıtan kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzda da yine bir ödüllü yarışma sisteminden bahsediyor olacağız. Hem kolay hem avantajlı olabilecek yarışmaları sürekli anlatmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde bir Hamster'da, aynı şekilde bir Trump Empire'da, diğer oyunlarda da çok avantajlı yarışmalar geldi, gelmeye devam ediyor. Onları da anlatacağız. Öncelikle bu tarz yarışma önemli videoları kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmuyorsun. Bu videomuzda da işleyeceğimiz konu buzzit olacak. Buzzit biliyorsunuz ki paws ekosistemidir, Blum ekosisteminin çıkardığı bir oyundu ve hem çok basit, günlük sadece birkaç tıkla gir çık yaptığınız hem de çok işlevsel olabilecek gördüğüm bir oyun. Öncelikle bir linkini yorumlara bırakayım. Şu ana kadar başladın mı? Başladıysan kaç buzzit biriktirdin? Onu da bir yorumlara alırım. Başlayamayanlar için ben hani bu oyunu severek oynuyorum. Günlük sadece bir kez giriyorum. Yapmam gereken şeyleri yapıyorum, çıkıyorum. Ama şimdi bu işi biraz daha ödüllü sistemlere döktüler. Onları da anlatıyor olacağım. Sürekli her haftalık ödül yarışmalar yapmaya başlayacaklarmış. İlk yarışma bitti. İkinci yarışma başlamadan önce de sizlere bir duyurusunu yapmak istedim. Oyuna girdiğiniz zaman ilk önce bir basit mantıkla tekrar anlatalım. Biliyorsunuz ki main kısmında basit isminden de anlaşılacağı gibi basit basit görevleri var. Mesela yeni bir şey çıkıyor diyelim ki. Mesela bunlar ends olmuş, bitmiş. Ne diyor? Will Telegram App Center list buzzit before March 22 diyor. Yani buzzit diyor 22 Mart'tan önce bir App Center'da listelenir mi diyor acaba diyor. Kendi fikrini yorumluyorsun. Mesela nasıl yorumluyorsun? Vote diyorsun. Yes veya no yapabiliyorsun. Ben mesela bunu yorumlamışım. Buna yes demişim. Mesela kaç kişi yes'e oy vermiş? Kaç kişi no'ya oy vermiş? Onu görüyorsun ve bu bittikten sonra da payout kısmından bunun ödülünü alıyorsun. Burada bir buzzit parası var. Buzzit ödülünü alıyor musun? Mesela ben şu ana kadar 3 milyona yakın biriktirmişim. Bayağıdır sardım gidiyorum. Şurada da ticket haklarım var. Yani bir tane oy vermem demek bir tane ticket hakkımın gitmesi demek. Abi bunları başka nasıl biriktirebiliyorum? Yes veya no diyerek ödülümü alabiliyorum. Bir biletim gidiyor. Task kısmında da günlük daily görevleri tamamlayarak daily buzz, örnek veriyorum oy verdiğin zaman, oyunu topladığın zaman vesaire bu oylamaları toplayabiliyorsun günlük. Yani oylama yaptıysan ve oylamadan bir şeyini topladıysan bu görevleri toplayabiliyorsun. One time görevleri var. Bunları başta yaparsınız girer girmez. Partners görevleri var. Partners görevleri de mesela basit. Telegram App Center diyor. Oraya giriyorsun. Trending'e giriyorsun mesela. Oraya kurcalıyorsun. 5000 buzzit kazanıyorsun. Bu şekilde topladığımız bir sistem. Abi bunun yarışması nasıl oluyor? Leaders kısmında şöyle bir yarışma geldiler. İlk birinci haftamız bitti. İkinci haftaya hazırlanacaklar. 3500 ton değerinde bir prize pool'u var. Yani yaklaşık 10.000 dolarlık bir ödül sistemi var. İlk ona girenler 175 ton, yani ortalama 500 dolar gibi düşünebilirsin. İlk 100'e girersen de ortalama 60 dolar gibi bir şey düşünebilirsin. Bu tarz şekilde ayarlamışlar. Onun hesabını kitabını yaparsın. Yeter ki oyunu öğren. Günlük basit görevleri olan bir oyun diyebilirim. Dediğim gibi o gün çok önemli bir konumuz yoksa yine ödüllü yarışmaları sunduğumuz videolar gelmeye devam edecek. Buzzit'le alakalı fikirlerin neler, kaç buzzit'im var şöyle bir yorumlara da alırım. Dedim böyle basit oyunlara en azından biraz daha zaman ayırarak ileride yarın bir gün Avantajlı bir şeyler elde edebiliriz. Ne olur ne olmaz diyelim. Yine kısa ve öz bir şekilde sunduğumuz videonun da sonuna geliyoruz. Işık hızında videolarda görüşmek için yarın saat 3'te görüşeceğiz efendim. Hoşça ve sağlıcakla kal. Kendine çok çok iyi bak.